Çerkeslere. Çerkesler atalarını unutmadı sevgili seyirciler. Büyük sürgünün 148. yıl dönümünde İstanbul'da meydanlara çıkan Çerkezler haklarını istedi. Slogan ve pankartlarda 1864 yılında gerçekleşen soykırımın tanınması çağrısı yapıldı. 2014'te Soçi'de yapılacak olan kış olimpiyatları protesto edildi.
Çerkesler anavatanları Kuzey Kafkasya'dan sürülmelerinin 148. yıl dönümünde protesto için sokaktaydı.
21 Mayıs direnişin günüdür. Mayıs direnişin günüdür.
Yağmurlu havaya rağmen Taksim ve Beşiktaş'ta meydanlara inen Çerkesler sürgün yolunda kaybettiklerini andılar. Milli kıyafetlerini giyen Çerkesler İstiklal Caddesi'ndeki Rus konsolosluğuna kadar yürüdü. Kimlik ve kültürel hak taleplerini dile getirdi. Rusya biz geri geldik sloganıyla Çerkes soykırımının tanınması çağrısı yapıldı.
Öfkeliyiz çünkü Rusya'nın Kafkasya siyasetinde hiçbir şey değişmedi. Bugün hala ilkel kolonyal bir politikayla yönetilmeye çalışılan Kafkasya'da en temel insan haklarından bağımsızlık arayışına kadar her türlü talep yıldırma ve sindirme yöntemleriyle karşılanıyor.
Protestocular 2014'te Soçi'de yapılacak olan kış olimpiyatlarını da protesto etti.
Öfkeliyiz çünkü itirazlarımıza rağmen Çerkezya'nın başkenti Soçi'yi bir Rus şehri olarak dünyaya tanıtan Rusya, şehrin Çerkes kimliğini, tarihini ve soykırımı perdeleyen kampanyasını ısrarla sürdürüyor.
Çerkeslerin söylemleri sloganlarına ve taşıdıkları dövizlere de yansıdı.